Merhabalar ruh dostlarım. Şimdi sizlere on yedi yirmi üç haftasını anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum. Buralarda bir yerlerde abone ol tuşu var. İzlerseniz veya beğenirseniz veya da abone olursanız çok mutlu olurum. Abone ol tuşunun yanındaki çan tuşuna da basmayı unutmayınız. üç etkileşim istiyorum. Çok fazla bir şey değil. Beğeni, alma verme dengesi açısından aşağıya güzelleri aldık, kabul ettik ve efendim abone olmadan izleyenlerin sayısı çok fazla. Abone olursanız ben de çok mutlu olmuş olurum. Evet, bu arada Sirius sınıfım açılmak üzere, eli kulağında, artık son kayıtlar devam ediyor. Ve efendim ben de Neslihan'la bu tarotun sırlarına vakıf olacağım. O nasıl nokta atışları yapıyor öğreneceğim. Ritüeller de hediyesi olacak tabii ki sınıfın. Ve aynı zamanda güzel bir WhatsApp grubu kuracağız. Oradan da sürekli irtibat halinde olacağız arkadaşlar. Katılırsanız sınıfıma çok mutlu olurum. Aynı zamanda da tabii ki sizi maddi manevi yormayacak çok güzel bir program hazırladım. Bunu da bilesiniz. Evet, özel danışmanlıkta isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında. Yine Sirius sınıfına katılmak isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında. Neslihan Şirin kartlardan almak isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında. Evet efendim. Şimdi burcu yorumu nokta com'da da günlük, bakın günlük bu kanalda bile yapamıyorum olarak yazılarım çıkıyor. Oraya da sizi bekliyorum. Karma çıktı. Karma ile ilgili yine bir şeyler var. Ah bu karmalarımız, ah bu atalarımız, bu dedelerimiz, ninelerimiz. Aslında çok güzel bir kart. O yüzden bir tane daha yedek açmıyorum. Hemen okuyalım. Etrafımda var olmasını istediğim bütün olumlu duygu, düşünce, zenginlik, huzuru kendime çekiyorum. Olumsuz tüm enerjilere karşı kendime bir zırh oluşturuyorum. Arkadaşlar, evrene gönderdiğimiz enerjiler her daim bize geri dönme olasılığı var. O yüzden bizler ne diyoruz efendim? Kullanmadığım yaşam enerjilerimin hepsini yansın, kül olsun güneşte diyoruz. Yahut da evrenin en büyük ısı ışık kaynağı. Yahut da arkadaşlar bir daha geri dönmesini istemediğiniz enerjileri bir daha bana geri dönmemek üzere diye böyle bir olumlama yapıyoruz. Evrene gönderiyoruz. Yeri de sevgi kabul ediyoruz. Bu da bana aşk, huzur, zenginlik, mutluluk getiriyor diyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım bakalım sevgili Koç burcumuzdan başlıyoruz efendim. Arada bir tanesi ters dönmesin. Sevgili Koç, yükselen Koç burcu. Yeni ay videosunu da yükledim. Koç burcunda bir yeni ayımız var. Lütfen onu da izleyiniz aşağılara bir yerlere. Çok önemli arkadaşlar. Bir ay boyuncaki enerjileri de Koç burcu enerjisinde yeni ayında bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, zor konuşuyorum. Burada sevgili Koç burcu pazartesi günü bir beklenti yapıyoruz. Şimdi Koç burcu burada bir pazartesi günü beklenti haline, olumluya giden bekleyiş haline giriyorsun ve aynı zamanda salı günü yolculuk düşünüyorsun ve atama, taşınma, tayin, olumluya giden bekleyişler var. Çarşamba günü ikilemde kalıyorsun ve efendim böyle alacakaranlık kuşağından anında çıkıyorsun. Perşembe günü bir mutluluk ve şanslı olduğunu hissedeceksin.
Cuma günü yıldızın sana yardım ediyor. Artık haritanda hangi şanslı yıldızlar varsa açılar güzel oluyor. Yıldız yıldız üstüne yıldız Koç burçlarına ve efendim cumartesi günü bir yeni hayata doğru bakıyorsun. Yıldızlaşacağım diyorsun. Bir yeni hayata gidiyorum diyorsun. Pazar günü de kadersel dönüşümün sürprizli şekilde sana geliyor. Yavaş gidiyor her şey bu hafta ama çok güzel gidiyor. Hiç olumsuz bir şey çıkmadı. Rutin, böyle stabil bir hafta gibi gözüküyor. Arkadaşlar ikilemde kalmayın sadece. Geldik sevgili Boğa burcumuza. Sevgili Boğa burcumuz, büyücü kartı senin büyük bir güç toplayacağını ve aynı zamanda bu güçle birlikte dört elementin yardımını alacağını ve Ee, sevgili Boğa burcu kontrolsüz enerjilerden salı günü korunacağını gösteriyor. Bakın büyücünün gücü adına diyoruz. Büyük bir ilahi güç geliyor ve aynı zamanda salı günü kontrolsüz enerjiler kavga patırtı gibi gözükse de bundan uzak dur. Ve efendim çarşamba günü e, biraz yine soğukluk ve soğuk enerjiler hakim olmuş gibi ama ve lakin bakın yine burada e, sizden kaynaklı olabilir. Toprak grubu da biraz soğuktur. Bakın salı çarşamba, perşembe günü mucizevi bir şekilde rahat, güvenli bir şekilde çözülüyor. Harika. Ve aynı zamanda da kupaların dokuzlusu çıkmış arkadaşlar. Cuma günü bir yolculuk düşünüyorsun. Cesaretli yeni bir ilişki ya da var olan ilişkide yükselme. Cumartesi sessizliğine boğuluyorsun. Bir konuyu çok düşünmen lazım. Hatta salı günü olan bu kargaşayı düşünebilirsin. Pazar günü ise güzel teklifler var. Kısmetli evlilik teklifi, çıkma teklifi. Teklif, teklif üstüne teklif boğalara salı çarşamba için açalım mı bir? Evet, para alma verme konusu hakkında, böyle para alıp verme konusu hakkında arkadaşlar biraz böyle e, ikileme düşebilirsin ya da sevgi, anlayış, tolerans, sana sevgi, anlayış, tolerans göstermezler mesela ya da sen bir şeyleri affedemeyebilirsin. Eğer seni çok zorluyorsa affetmek zorunda değilsin. Alakanı kesersin, olur biter. Geldik İkizler Burcu'na. Sevgili İkizler Burcu, e, bakın çok güzel bir teklif var. Evlilik teklifi, tatile çıkma teklifi, güzel teklif, teklif üstüne teklif ikizlere ve yıldız kartı çıkmış. O kadar güzel ki yine burada şan, şöhret, yıldızlaşmak ve parlamayı gösteriyor. Ve aynı zamanda çarşamba günü rüyaları gösteriyor. Güzel rüyalar göreceksiniz. Ya salı gecesini çarşambaya bağlayan gece ya da çarşamba gecesini perşembeye bağlayan gece. Ve senin güzel beklentilerin var. Yani bu beklentiler, bu beklentilerin oluşacak, olumluya gidiyor ve aynı zamanda Cuma günü atama, taşınma, tayin, romantik bir günü işaret ediyor ve su grubundan balık, yengeç, akrep arkadaşlarınızı anlatıyor. Cumartesi günü tılsım dokuzlusu şanslı bir gün, vole vuracak, şanslı güzel haberler alacaksınız. Pazar günü de barış, güzel bir teklif, hareketli bir gün pazar günü sevgili İkizler Burcu, ama barışçıl ilk aşkı da anlatan bir gün. Muhtemelen anılar çıktı. Anılarla ilgili böyle eskiden olan bir aşkın var olup canlanmasını gösteriyor. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Yengeç burcumuz. Pazartesi günü kutlamalar, kutlamalar üzerine bakar mısınız? Böyle kupa kaldırıyorsunuz ve kutlamalara geçiyorsunuz. Kutluyorsunuz bir şeylere. Salı günü güzel böyle bir kader çarkı çok yavaş dönüyor ama senin hayrına dönüyor. Çarşamba günü mutluluk, dünya kartı ve bu aynı zamanda arkadaşlar bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Dünya kadar mutluluğu gösteriyor ve Perşembe günü kupaların yedilisi, yani sizler sevgili ruh dostlarım hayaller içinde yüzüyorsunuz ve böyle bir e, hangi yerden tutayım bu hayalimi gerçekleştireyim diye düşünüyorsunuz ama kafanı topla, Perşembe günü dalgın olma, hayaller kur, hayaller kartı çıktı. Seni kurtaran çarşamba günü çok büyük bir mutluluk, bir karmanın tamamlanması sevgili Yengeç burcumuz. Ve aynı zamanda cuma günü ikizler, kova, terazi kadınları yahut da böyle devletle ilgili işlerin olacağı, sana buyur sen de konuş denilebilecek olan bir güzel durum çıkıyor arkadaşlar. Bakın burada e, bu hava grubundan arkadaşlarınız ya da mantıklı kararlar alma konusunda cuma günü sana bir enerji var. Cumartesi günü para, mutluluk. Aa, bakar mısınız? Akışta olan güvenli bir para, mutluluk, bir kira geliri, bir maaş ya da işsizlerin iş bulması gibi ya da evcil hayvanlarınızla, ailenizle mutluluk. Ay kartı çok güzel e, aslında dişicil enerjiyi anlatıyor, beslenmeyi anlatıyor, biraz korkuları anlatıyor. Yani burada diyor ki korkular üzerine gidersen sevgili Yengeç Burcu seni e, güzellikler bekler. Güzel aslında dememin sebebi yengecin yöneticisi ay olduğu için yine ay sana böyle güzel bir kıyak da yapabilir. Olumlu olumsuz tarafından da bakarsak da biraz korkuların yükselebilir ama hiç korkacak bir şey yok. Çünkü buradaki kartlar bir açılımın içinde para onlusu ve dünya kartı çıkıyorsa ve kutlama çıkıyorsa arkadaşlar haftayı zaten kurtarıyorsunuz sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeç olanlar. Şimdi geldik sevgili aslan burcumuz. Güzel kupaların dokuzlusu çıktı. Çok güzel, muhteşem. Daha bismillah açtık. Bakar mısınız? Pazartesinin güvenilirliği, mucizeleri geliyor. Ve aldık, kabul ettik deyin. Salı günü akan akışta olan bir para, mucize gibi ve paraların onlusu seni çok rahatlatacak olan bir güvenli Alanı gösteriyor, mutluluğu gösteriyor, işsizlerin iş bulması, aşk bulması gibi. Yani burada çarşamba günü evet atama taşınma dair bir yolculuğa çıkabilirsin. Perşembe günü kararsız kalabilirsin. Yine devletle ilgili ya da balık, yengeç, akreple ilgili böyle su grubundan insanlar, romantizm ya da arkadaşlarınızla bir vukuatınız olabilir. Yani iyi ya da olumlu ya da dikkat edin yine. Çünkü kararsızlığa bakmışsınız. İki olanak var perşembe günü. Çarşambadan gelen bir kararsızlık ama lütfen en kötü karar kararsızlıktan iyidir. Cuma günü sevgi, tolerans, anlayış ve bu kartı ezberlediniz artık. Alma verme dengesini kur. Birilerine bir şey ver. Cuma ve vereceksin Cuma günü. Cumartesi günü kupa ası, şans, şans, şans ve ilahi bir yardım. Pazar günü güzel bir kısmetli teklif ve aynı zamanda güzel de bir böyle akışı gösteriyor. Balık her zaman spiritüellikte kısmeti anlatır. Ev kısmeti, para, araba, sevgili neyse ne güzel bir teklif var sana. Zaten şansa bakıyor. Denizli bir yerlere gitme ve güzel şanslara bakan bir insan çıktı. Sevgili Aslan Burcumuz, gayet güzel bir hafta. Perşembe kararsız kalma. Evet, geldik şimdi sevgili Başak Burcumuz. Pazartesi günü aman da aman güç güç üstüne güçler geliyor. Sonsuzluk işareti, rakiplerine on sıfır fark atıyorsun ve bir alanda güç kazanıyorsun. Ama ve lakin salı günü önünü göremiyorsun. O kadar çünkü sorumluluğun var ki. At birkaç sorumluluğunu, bak desteleri bile taşımayı bil-, bilemiyorsun. Ne yapacağını bilemiyorsun. Yani salı günü lütfen arkadaşlar bu sorumluluk altında ezilmeyin. Atın gitsin. Kurtarma neden yapmadım? Sağı solu güzel çıktı kartın. Çünkü böyle kuleler falan çıkmasın. Çarşamba günü çok güzel bir alim, memur, amir, yani işte neyse yüksek mevkide insanlardan yardım. Yahut da avukatı, doktoru da gösterir. Yahut da özgürlük arayışı. Bir konuyu çok düşünme ama güzel bir böyle ruh dostlarından akıl alma. Bir tarot bakımı bile olabilir arkadaşlar. Yani bu gibi şeyler, ruhsal, mistik bir şey çarşamba günü çıktı. Ve perşembe günü artık bunalıma geldi. Kurtarıyoruz ve çıktı. Bu bunalım, hastalık biraz varsa bile harika dört vakit arkadaşlar, haftanın dördüncü günü ya da dört saat bile, gün bile. Yani dört senin Perşembe günü şanslı günün olsun. Düğün, nişan, bayram bir çatı altında buluşma. O bunalımı çabucak atlatıyoruz. Cuma günü bir beklenti haline giriyorsun. Evet, olumluya giden bekleyişim var. Cumartesi günü mutluluk, ailevi, aa, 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 Başaklar.
Kutlama, nişan, söz, düğün ve karmanın tamamlanması pazar günü. Oley, aldık, kabul ettik, ettik, ettik değil, değil. Yani burada benim bile bağırışıma sebep olacak harikulade arkadaşlar, bu kadar güzel kartlar bir açılımda çıkarsa o bunalım bunalım tırs gelir vırs gider. Bakar mısınız şuraya? Yani çok güzel bir dünya kartı. Artık neyi istiyorsanız o tamamlanışa geçiyormuş. Kadersel bir mutluluk var Başaklara. Tebrik ediyorum. Haftanın şanslısı da sizi ilan edebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik sevgili e, Terazi burcumuz. Pazartesi günü anılar, geçmişten gelen hediyeler ve anılarla ilgili salı günü artık cozutuyorsun. Şuraya bu ne ya? Üzülüyorsun. Geçmişe bakıp kayıplanıyorsun. Hayır, geçmişe bakmıyorsun. Hemen bakıyoruz. Aşkla ilgili mi üzülüyorsun? Hiç üzülme, çünkü sana çok güzel bir şeyler geliyor sevgili ruh dostum. Pazartesi, salı aşk ve bir şeye sen artık evet diyorsun. Evet sevgili Terazi burcumuz, üzerine açtığımız bir evet kartı zaten her şeyin yoluna gireceğini gösteriyor. Çarşamba günü bakın güzel teklifler de var. Yani böyle tatile çıkma teklifi, gezme tozma teklifi diyebilirsin. Her şekilde bir teklifi anlatıyor ve ardından Perşembe günü kutlama. Demek ki amacınıza ulaşıyorsunuz, hayalleriniz gerçekleşiyor ve arkadaşlarla bir toplu yere gitmek, biraz böyle stres atmayı da anlatır. Nişan, düğün, bayramı da anlatır, yani bayram sevinci gibi. Evet arkadaşlar, Cuma günü adalet yerini buluyor. İlahi adalet size geliyor. Var ise adaletle ilgili kuruntularınız kafanızda, her şey çözümleniyor arkadaşlar. Cumartesi günü bir çalışmalar çıktı. Yani burada e, gerçekten yeni bir şeye başlamak, yeni bir sosyal medya hesabı mesela açmak ya da işte vızır vızır çalışmak bir ritüeli bile gösterir arkadaşlar. Pazar günü Ee, yeni bir şeye başlamak yalnız böyle ya da var olan bir sistemde yeni bir şey öğrenmek. İşte arkadaşlar imparator aslında babayı anlatıyor, devleti anlatıyor, çok güçlü birinin size yardımcı olacağını anlatıyor ve sağlam bir şeylerin geldiğini anlatıyor. Yani burada imparatoru çok seviyorum. Aşık olabilirim imparatora tabii ki. Evet arkadaşlar, çok sağlamlıkla bir şey biliyorsunuz, imparator krallıkları da yönetiyor. Yani burada en üst düzeyde sizin bile bir imparator haline dönüşeceğinizi, kadın olun erkek olun imparatoriçe, imparator hallerine dönüşeceğinizi anlatıyor ya da böyle sevdiceğinizden ya da bir böyle kuvvetle muhtemel sağlam birinden yardım geleceğini gösteriyor pazar günü. Geldik efendim şimdi Akrep burcumuza. Akrep derken daha yıkım, yıkım, yıkıcı yerlerde. Pazartesi günü böyle Aşırı derecede şoklama bir haber alabilirsiniz. Yani burada e, sanki yuva yıkımı gibi çok korkunç böyle arkadaşlar çıkabilecek <laughs> en olumsuz kart çıktı. Evet, ama onun üzerine bakın. E, kendinizle ilgili çok fazla açmıyorum. Kendinizle ilgili şoklama bir haber olabilir. Fakat üzülmeyin. Naif bir insan olduğunuz için hemen planlar değişiyor e, ve güzellikle çözümleniyor. Bakın burada bolluk bereket kartıdır aynı zamanda. Salı günü güzel bir teklif, hareketli bir gün. Bakın şimdi sırayla çarşamba günü düğün, nişan, bayram, bir barış, bir e, evlilikle ilgili bir şeyler ve haftanın o başında olan her şey dağılıyor sanki ama yine de dikkat edin. Sevgili akrep, dikkat edin. Yani bu kule bingo çaça birinci de çıkarsa bütün haftaya da böyle e, ya toparlamakla ilgili bir şeyler yapabilirsiniz. Güzel teklifler ve yine su grubundan size böyle gönül almalar olabilecekmiş Perşembe günü. Cuma günü işte dağıldığını gösteren yine olayı toparlıyorsunuz. Sizi tebrik ederim ve büyük bir güç karmanın tamamlanması. Balık, yengeç, akrep cumartesi günü yine kendiniz gibi su grubundan arkadaşlarınızla yahut da insanlarla muhatap olabiliyorsunuz. Ama aynı zamanda da pazar günü de böyle güzel, şanslı bir arkadaşlar pazartesi böyle çıkıp da kalan günlerin harikulade, fevkaladenin fevkinde çıkması haftayı kopardığınızı, uçtuğunuzu gösteriyor zaten. Yani kaldırmaya üşenmeyin. Şu şanslar size geliyorsa arkadaşlar veya dörtlü değnek zaten kuleyi lağvettiler. Merak etmeyin. Alın, kabul edin. Yeter ki aşağıya mühürleyin bunu sevgili Akrep burcumuz. Çok güzel toparlandı. Hatta umulanın üstünde güzel bir enerji geldi sonrasında. Evet arkadaşlar, geldik yay burcumuz. Haftayı nasıl geçiriyoruz? Önce bir kere kara kara düşünüyoruz, özgürlük istiyoruz. Bir konu hakkında böyle ermiş kartı bize aslında spiritüel konularda birine danışabileceğimiz, işte tarot baktıracağımızı falan filan bile anlatır. E, amir, memur gibi olaylarda bakın önünüzü aydınlatacak bir kişiye ihtiyaç olabilir. Yani bu bir avukatı, bir doktoru da anlatabilir. Hemen devletle ilgili Boğa, Başak, Oğlak toprak grubunun güzellikleri çıkıyor. Aynı zamanda bolluk, bereket. Çarşamba çok güzel bir teklif ve hareketli bir zaman. Bu yakıcı teklifi kabul edin. Perşembe günü bir can sıkıntısı, küslük çıktı bakalım. Ama ve lakin denge, uyum hemen bulunuyor. Perşembe günü şanslı gününüz sevgili e, Yay burcu. Bakar mısınız? Burada çok şanslı olabileceğiniz, şans şans üstüne aldık, kabul ettik. Hadi bakalım yazın aşağıya. Şu şans bütün haftayı kotardı. Bir de çarşamba günkü teklif. Cumartesi böyle dedikodu, birbirine girme veyahut da kontrolsüz enerjiler, hemen uzaklaşın. Pazar günü zaten o alanı terk ediyorsunuz ya da bir yolculuk planları yapıyorsunuz. Atama, taşınma, tayin. Bakın cumartesi pazara kıyamadım yaycıklarıma. Bir tane Kurtarma açtım. Ne çıkıyor? Gökyüzünden al sana uzanan bir el çıkıyor. Ve aynı zamanda bu ilahi yardımla birlikte aç kanatlarını uç yay diyoruz. Hiç geri durma. Ne planlıyorsan onu yap. Canın asla sıkılmasın. Jüpiter arkanda. Yürü, kim tutar? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi geldik Oğlak Burcumuz. Pazartesi günü. Büyücü kartı bizlere neyi anlatıyor? Çok büyük bir gücü, sonsuzluğu, evet, biraz da aşkı anlatıyor. Ve aynı zamanda dört elementin yardımı: toprak, hava, su, ateş. Evet, güzel bir güçle haftaya başlıyorsun. Salı günü yıldız yıldız üstüne yıldızlar oğlaklara yağdı gitti, bakar mısınız? Yani burada şifalanıyorsunuz ve aşkta birleşme, yani her türlü güzelliği düşünebilirsiniz. Aldınız, kabul ettiniz, aşağıya mühürlediniz. Arkadaşlar burada da Aslan Yay Koç bir insan size bir e, ya da devlet yardımı, bir vakit kalmış, güzel yıldıza bakıyor, büyücüye bakıyor. Yani gücü biraz da ondan alıyorsunuz ve aşkta birleşme isteyen bir insan da olabilir bu. Yani nasıl anlatayım? Gayet güzel ve Perşembe artık rumba rumba, zumba zumba, ne derseniz deyin, ça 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 deyin. Bakın kutlama var arkadaşlar, dostluklar, güzellikler ve aynı zamanda Cuma günü. Arkadaşlar Cuma günü e, böyle bir mücadeleniz var. Bu mücadeleyi kazanıyorsunuz. Daha kartla eşdeğer zamanlamada açıyorum. Eş zamanlı açıyorum. İçimden söylüyorum zaten kart çıkıyor. Bakar mısınız? Yani burada güzel hareketli teklifler, gönül almalar ve mücadeleyi zaten kazanmışsınız. Anlatmaya bile gerek yok. Aynı zamanda da cumartesi günü barış, huzur, hareketli böyle koşturmacalı bir hafta hissediyorum oğlaklara. Ve pazar günü yurt dışı işleri, bakın burada sanki böyle e, şeyden çıkmış, e, tabuttan çıkmış ölüler, yani belki tasvir kötü ama sonuçta canlılığı anlatıyor, dirilişi, kurtuluşu anlatıyor. Bir mahkemeyle ilgili de güzel haberleri de anlatabilir. Güzel bir nefes sıhhat dünyalara bedeldir. Bunu da anlatabilir. Orada sur üflüyor çünkü melek. Hadi bakalım oğlaklar, güzel bir hafta diliyoruz. Bütün burçlara güzel bir hafta diliyoruz. Aynı zamanda geldik efendim sevgili Kova burcumuz. Pazartesi günümüz. Şanslı, eteklerinde paralar, aynı zamanda güzel haberler. Salı günü bakar mısınız? Barış, huzur, koşturmacalı, hareketli bir gün ve fırsat, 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 fırsatlar böyle geliyor. Çarşamba günü arkadaşlar şuradaki aile mutluluğunu anlatamam. Düğün, nişan, bayram ve aynı zamanda da evlilik, çocukçuluk, bunlarla ilgili güzellikler, kutlamaya değer şeyler. Hadi bakalım. Perşembe günü. Evet, burada kilolu bir insan, hamilelik, aynı zamanda da sizin imparatoriçe, bolluk, bereket haline dönüşeceğinizi ve aynı zamanda da böyle devletten bir yardım alacağınızı, yani imparatorlar, imparatoriçeler zaten size Böyle gücü gösterir ve aynı zamanda da bir kadının aklında olduğu ama bu kadın spiritüel ve normal böyle güçlü bir insan, bu insan imparatoriçe gibi çıkmış. Evet arkadaşlar, evet şimdi cuma günü çalışmalar yapıyorsunuz. Biraz böyle yeni bir alanda, sosyal medyada ya da işte bıt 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 böyle bakın burada işliyor. O zaman tabii laptop yoktu. Oturmuş adam tılsımları işliyor yani. Çalışıyor bakalım ne var ne yok ortalıkta. <laughs> Biraz çalışmalar, araştırmalar, dedektiflikler yapıyorsunuz. Ama lütfen iyi yönde yapın. Yani aşk ile yapın. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Evet, cumartesi günü bakın kayıplar var. Üzülüyorsunuz. Yani burada diyorsunuz ki işte eski aşkım gitti veyahut da işte ben bu insanı kaybettim veyahut da işte ben paramı kaybettim. Bakın yıkılan bir şeyler var. Ben bunu kaybettim. Ama hayır, kaybetmemişsin. Bak arkanda iki tane de ayakta kupa var. Ve önüne bak, dön önüne bak, şanslara bak, geleceğe bak. Cumartesi böyle bir şey. Pazar günü, şu cumartesiye bir kurtarma yapalım. Evet, Boğa, Başak, Oğlak toprak grubundan yine bu devlet, askeriye veyahut da e, bir patronun olur. Bu seni kırabilir, üzebilir. Yani bu aslında aşılabilecek bir şey. Bu kadar güzel çıktı kartlar. Yani bir tane nazar boncuğu cumartesi çıktı. Pazar, devlet e, işleri, diriliş, canlılık, yurt dışı işleri, böyle nefes, sıhhat. Yani bunlarla ilgili güzellikler ve şifaya kavuşacağını anlatan kartlar çıkıyor sevgili Kova burcunu da tebrik ediyoruz. Haftanın şanslıları ama bu imparatoriçe gerçekten imparatoriçe, yani böyle tahtında kurulmuş oturmuş. Evet, size bolluk bereket getiren bir kadın da olabilir. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz hemen sevgili balık burcumuz pazartesi günü. Mutluluk, süreklilik, büyük bir böyle buyur al. Bunlar senin dediğimiz güzel bir e, şans. Çok büyük ama bunu aldık kabul ettik der misiniz haftaya? Geleceğe sağlam bakıyorsun, üç tane olanağın var yani ışığa dönmüşsün, bir aşk ile işini yapıyorsun çarşamba günü. Biraz kalbin kırılıyor. Hemen kurtarıyoruz. Devletle ilgili imparator ya da bir şey gecikiyor hayatında ama sağlam geliyor. Acele etme. Evet, perşembe günü tılsım dörtlüsü var. Biraz eziyetli bir zamanlar veyahut da işte hani e, senin böyle nasıl anlatayım, e, canının sıkıldığı, alma verme dengesini kurmadığın için birazcık hayvanlara bir şeyler ver. Yani kötü bir kart değil, çok güven istiyorsun ya da güvensizlik duyuyorsun ama lütfen biraz birine bir şeyler verirsen alma verme dengesi için çok e, harika bir enerji yaratabilirsin kendi kendine.
Evet, şimdi Cuma günü adalet sana geliyor. İlahi adalet sana geliyor ve cumartesi günü ileriye bakışta sürüklüyorsun böyle desteleri, sanki zor geliyor, kapalı geliyor. Ama ben sana şunu söyleyeyim. Gerçekten at sorumluluğu biraz üzerinden ki rahatla. Evet, pazar günü Kupa Prensi, güzel bir teklif, güzel bir e, şey çıkıyor burada. E, balık, kısmet, evlilik teklifleri, aşk teklifleri, flört, gezmelere gitmeler. Evet arkadaşlar, bu balık, yengeç, akrep kendini de gösteriyor. Bakın güzel bir gönül alma yaşıyorsun ve e, yani o dalgalı sular duruluyor. Güzel bir hafta. Cumartesi günü yalnız önünü göremezsen, hedefin uzaklaştıysa hiç üzülme. Bakalım ne denmiş? Dörtlü değnek, düğün, nişan, bayram, bir ev alma, bir araba alma, bir çatı altında mutluluk. Arkadaşlar balık burçları o kadar güzel çıkıyor ki. Başakları haftanın şanslısı ilan etmiştik de sizi de şan-, haftanın şanslısı ilan edebiliriz. Çünkü bingo bingo ça ça ça. Aşağı yazın. Balıklar yazsın. <laughs> Aldık kabul ettik, bingo bingo ça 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 yazın. Oldu mu? Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Çünkü ben bingo bingo ça ça çaya kodluyorum mutluluğunuzu. Hadi bakalım yazın. <laughs> Birazcık evren yorulacaksınız bunu yazarken ama e, bazen böyle alma verme dengesini kurun. Alın işte bakın. Burada çünkü alma verme, hayvanlara su ver, mama ver. Özellikle kedi köpek sokakta aç, kuşlara kırıntı koy. Yani sadece kuşlar değil. Çöp topla, doğaya hizmet et. Bak nasıl işlerin yoluna giriyor. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.